Çocuklar sizi bekliyorum. Şu televizyonu da durduralım. Şöyle yere oturun. Çocuklara hediye aldım. Biraz daha geriye gidin. Biraz daha geriye.
Ha? Gerçekten mi diyor?
Evet, sizi geri gidin, geri gidin.
Hayır.
<laughs> Heyecanlanmayın o kadar. Geri gidin. Ama ben hangisinin içinde ne var bilmiyorum. Gerçekten.
Anne gerçek hediye mi aldın?
Evet, hediye aldım gerçekten. O ablanın.
Dur benim al, benim al.
Bunu da sen aç oğlum. Bunu da sen aç. İnşallah yanlış bir şeyler yoktur.
İstediğim bir şey.
Aa, ne yazıyor burada? Dur yavaş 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 yavaş. Dur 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 dur.
Arkadaşlar ben heyecanlandım. İstediğim şeyi mi aldın?
Aa, bak ne yazıyor? Kuzey'in parkuru yazıyor. Bakar mısın? Kuzey'in parkuru.
Aa, parkur mu aldın?
<laughs> Galiba öyle bir şeyler aldım. Sürpriz. Açın bakalım görelim.
O var bir şeyini aldın mı acaba bana?
Anne bekle.
Onu da bilmiyorum. Bir açın da bakalım.
Aa,
Göreceğiz neler var.
Allah. O kadar gerçek gibi hatırlıyorsanız.
Makas aldın mı oğlum? Heh. Görelim bakalım neler varmış.
O kadar heyecanlandım ki şu an.
Açıyor musunuz? Yavaş yavaş, ne oluyor? Yavaş aç yavaş, belki kırılacak bir şeydir. Çok heyecanlanma.
Nefes aldım.
Aç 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 aç.
Of anne istediğim şeyi almıştım.
Ne aldım? Hayır, öyle bir şey değil. Ondan değil. O oyuncak değil.
Oh.
O oyuncak çok pahalı. Şu cine benzeyen oyuncağı istiyor Masal. Cin miydi? Yo yo mu? O değil anneciğim, o değil. Hayır. Ona para vermeyeceğimi söyledim. Kuzey'im açamadın mı hala? Yırt oğlum onları. Kızım şu kutuyu bir ayır bakalım. Kutusunu bir ayır. Ay kardeşini oraya atma.
Ben çıkartıyorum onu.
Tamam çıkart. Hadi aç annem aç. Aa, seninki neymiş?
Yes!
Aa, neymiş? Barbie havuzu mu?
Ya en sevdiğim. Dur açacağım.
Tamam aç. Bakalım kutusuna.
Soda getireceğim ben.
Barbie havuzu aldım Masalıma.
Ya anne ya. Hiç beklemiyordum.
Kuzey'im hala açamadın mı anneciğim? Niye bu kadar zorlandın ki?
Neredeydi?
Hadi ablanı biz bakalım. Dur kutusuna dikkat et, tamam mı?
Aa dur.
Kutusunu sakın kırma Masal.
Şuradan getiriyorum.
Topladığımız zaman içine koyarız. Tamam mı anneciğim?
Neden? Barbie kutuyu koymayacak mıyız?
Hayır yani şimdilik.
Karışmasın bence.
Evet karışma. Ah! Kuzey! Köprülü bir parkur. Şu taşa sen.
Ya Allah'ım.
Aa, ne kadar büyükmüş. Hiç o kadar beklemiyordum Masal.
Ben beklemem. Bu arada var mı ki?
Ney var mı?
Anne bak.
Hayır, senin arabaların var.
Ya çok oynayacağım ben bunları.
Çok mu oynayacaksın?
Ya anne.
Şöyle bir koy bakalım, görelim.
Ne?
O şeyler bence kırılmasınlar diye dikkatli ol Kuzey'im, tamam mı? Dikkatli dikkatli kırılmasınlar.
Bak. Çok kadar
Birleştir. Ay çok güzelmiş Masal. Bakayım.
Çocuklar. Ben bunu yapabilirim.
Aa yol. Hadi sen de onu yap bakalım. Şemsiyesi de varmış galiba, öyle mi?
Yok.
Ay evet, şemsiyesi de var Masal. Çok güzelmiş. Birleştir. Kuzey sen de yolunu yapacaksın anneciğim. Yol yapacaksın. Bence yolu dizmeye başla. Bakayım. Aa çok güzel.
Ya bu ne?
Aa şezlongu da var.
Anne bırak.
Bakar mısın Masal?
Allah'ım lütfen bırak. Çocuklar bu ne?
Aa o ne bakalım? Park yeri, park alanı.
Of. Çok güzel. Ben hadi sen bırak.
Çok güzel. Tamam ben bıraktım.
Ama bu küçük abla yeri.
Kaykayı da var. E tamam ne güzel işte. Küçük arabalar yeri bir sürü. Ama yolunu yapmadın. Yapsana yolunda.
Anne bu daha var.
E tamam. Önce bir diz bakalım. Onları da sonra çıkartırsın.
Anne. Ben şey sanmıştım.
Bak.
Çocuklar bakın.
Kuzeyinde parkuru yazıyor. Bakalım neymiş o?
Ya benim yazmıyor.
E anneciğim seninki farklı bir şey. Oyuncak.
Kuzey'e göre mi aldım?
O arabalarını kullansın diye ona göre aldım. Sana da Barbie havuzu aldım.
Çocuklar ben bunu biliyorum. Buna su doldurabilir.
Evet, Barbie'leri içine sokuyorsun.
Vallahi hiç beklemiyordum.
Vallahi ben de beklemiyordum böyle güzel şey geleceğini.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Bayıldım.
Yaya yollar.
Bakayım yaya yolu mu onlar?
Evet. Annem demişti ki onlar bir şeyler almıştım. Kargo gelmişti dedi.
Evet, size sürpriz yaptım.
Bir video çek.
Çok güzelmiş. Güle güle kullanın çocuklarım benim.
Ya.
Şimdi Kuzey'e yardım etmek lazım.
Bunu gelip babam taksın ya. Bu ne?
Ben yardım edeceğim size. Tamam mı?
Ya en köşedeki buraya gel.
Sonra tekrar çekeriz, oyun oynarız. Hadi arkadaşlara bir hoşça kalın diyelim. Biz oyuncaklarımızı kuralım. Hoşça kalın arkadaşlar.
Çocuklar hoşçakalın.
Tamam daha kurmadın. Çok büyük o. Kuracağız birlikte. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın. Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yeni videoda görüşürüz.
Evet, videolarımızı da beğenirseniz çok seviniriz.
Evet.